Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratel müstakîme sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahümme la mani lima ateyte ve la mu'ti lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddi. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. La na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehus sena'ul hasen. La ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet sevgili dostlar, Yüce Allah Teala'nın elçileri, Enbiya ve Mürselin hakkında sohbete, konuşmaya devam ediyoruz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 136. ayetinde şöyle buyuruyor. Deyin ki, biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen ile peygamberlere Rablerinden verilmiş olanlara iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuşuz. Bakara suresi 136. ayet. Tekrar ediyorum. Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Esbat yani torunlara indirilene, Musa ve İsa'ya verilen ile peygamberlere Rabbinden verilene iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuşuz. Teslim olmak yani eslemna ne oluyor? Biz Müslüman olduk. Şimdi sevgili kardeşim, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dediğimiz zaman Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman ettiğimiz gibi biz Adem'den Musa Aleyhisselam'a kadar gelmiş bütün enbiyaya, mürseline hepsine iman ettik, hepsini kabul ettik. Hiçbirini inkar edemeyiz. Bir insan Adem Aleyhisselam'dan Hz. Muhammed'e kadar geldiği kesinleşmiş insan, peygamberlerden birini dahi inkar etse hepsini inkar etmiş gibi olur.
Dolayısıyla Allah'ın onlara indirdiği bütün kitapları da ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz, iman ediyoruz, tasdik ediyoruz. Ancak o kitapları sonradan tahrif etmiş, içine eklemişler, çıkarmışlar. O çıkarılan, eklenen şeyler değil. Ama Allah'ın onlara vahyettiği şeyleri bütün kitaplara ne yapıyoruz? Tasdik ediyoruz, iman ediyoruz. Hepsi Allah'ın kitabıdır, vahyettiğidir. Ve gönderdiği bütün peygamberleri de hepsi de Allah'ın peygamberidir. Hepsi de onların şerefli kullarıdır diyor. Kabul ediyoruz. Son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed'e de iman ediyoruz. Ona gelen vahyi kabul ediyoruz. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in sünnetini, bize gösterdiği yolu yol olarak kabul edip İslam, yani bütün peygamber ne oluyor? Biz Allah'a teslim olduk. Yani biz bütün peygamberlerin inancı İslam'dır. Bütün peygamberlerin inanmış, gerçekten onları tasdik eden, hakiki iman eden insanlar da mümindir. Evet sevgili kardeşlerim. Peygamberlerden hiçbirini ayırt etmek, yani tefrika, nüferrugu, yani birinin kısmına inanırız, diğerini kabul etmeyiz. İşte şu peygamberdir, şu değildir diye asla böyle bir ayrıma girmeyiz. Hepsi Allah'ın kabul ettiğimiz Resul, iman ettiğimiz Resulüdür. Asla onun Resullerinden hiçbirini ne yapmayız? Ayırmayız, tefrika etmeyiz. İşte sevgili dostlar, peygamberlere iman, imanın önemli bir şartlarından olup onların bize gösterdiği yol, emrettikleri şeyler Allah'ın vahiyleridir. Allah Teala şöyle buyuruyor.